Abi spor gerçekten sağlık ya.
De valla.
Vallahi.
Ben kankimle beraber B'ye gittim.
Özellikle şeker hastalığında spor çok etkili. Sizin pazar içinde oturan Tayfun diye bir arkadaşım var benim. Hani günde kaç iğne vurduğunu ben bilmiyorum yani hani.
Allah Allah.
A girdi, A girdi, A girdi. Tekim A'da.
Short da var.
Geldim. Short da geliyor.
O zaman şortu tut Halit.
Beni atsana yukarı at, yukarı at, yukarı at, beni yukarı at, beni yukarı at.
Öldüm ben. Mid girdi, mid girdi, mid girdi.
Atamadım.
Mit öldü.
Araba var.
Dayanın, dayanın.
Yardım lazım. Yardım lazım.
Biri daha öldü. Bir araba daha var. Diğeri şort mu?
Araba öldü.
Hayır. Ay!
Adamsınız be.
Lan helal size
Ben size
Ana ben kill alamamışım.
be.
Ha, aldım da şey ya.
Adem iyi izle Adem.
Peki Adem'le Mehmet'in kıyasıya dövüşmesi yok mu?
Var mı?
Bence var.
Hadi gençler. Kanki sen B'yi tut.
Oo,
Ha, A.
Mehmet'ten Adem'e ters cevap. Adem bunun altında kalmaz.
Ulan helal lan sana. B tüneldeler kanki.
Halit abi hiç bekliyorum Halit abi. Halit abi ben daldım be.
Ben ne geliyorum ya?
Dalmadım Halit abi, middeyim. Long dön istersen Halit abi.
Helal olsun kanki be.
Short
Hemen geliyorum.
değilmiş.
Neyse 6 kilo namlu var.
B tünelde la.
Tamam biz kalalım. Cihat abi, Halit abi midde oynayayım, sen A'da oyna.
B tünelde mi kanki?
Aha.
Değil mi abi?
İki kişiler, iki kişiler. Tek değilmiş ki, iki kişilermiş.
Ben bir tane gördüm hocam.
Allah
Of.
Oha.
Allah.
Çok iyi orada.
Halit abi şeyin altı, bombanın yanı.
Abi bunun alakası yok ya.
Pompalısı var, yakın oynama. Uzak oyna. Sağında. Sağında kesin sağ.
Zıplayarak da.
Pompalısı var.
Helal Ali.
Helal sana be.
Adamsın be, bravo.
Adem artistik yapma şimdi. Çocuk yapıyormuş. Ne artistik yapıyorsun?
Mehmet spora devam et kanka.
Adam bir şey mi yazıyor?
Adam derken Mehmetcan yazıyor.
Rakip.
Ha rakip mi?
Bakayım ne yazmış.
Rakibi bilmiyorum ya.
Ben kapattım da Arif abi
Gençler.
Yo.
sana da tavsiye ederim.
Bir saniye.
Soru işareti koymuş. Halit abi ben seni savunurum ölümüne. Rahat ol.
Eyvallah.
Gençler.
Geçen yayında bir tık şeylik olduk Cihat abi, kusurumuza bakmasınlar ama yani.
Pişman değilim.
Gençler 2 dakika AFK'yım.
B tünel ses var.
Geliyorum Arif abi.
Ben mid'e döndüm Halit abi.
Arif abinin yanına gidiyorum.
Arif abi yer onları.
Oha oha, hepsi B tünelde mid girdi.
Mid girmedi. Adamsın. Halit abi bir canım var ha.
Canım bir yardım edin lan.
B'ye gidin B'ye. Döndüler B'ye.
Allah Allah. Niye açamadım?
Bir canım var abi. Pencerenin orada.
Nerede nerede?
Pencerenin orada.
Ha, B mi?
Ha.
Cihat abi B'de sanıyorum ya.
Pencerenin oradaydı Apo. Sağa pusmuş olabilir Apo.
Hadi be.
Ölmüyor lan adam.
Helal sana.
Helal be. Ha tekmiş.
Abi. Yemin ediyorum bilgisayardan soğudum ya.
Ne oldu lan?
Yine kasıyor.
Hadi ya.
Aa.
Evet.
Allah Allah hani kasmıyordu Cihat abi. Yayın mı kasıyor?
Evet yayın kasıyor.
Hacı internettendir o zaman be.
Yok ya interneti çok iyi abi.
Hacım internet şu an 8 megabit upload var ya.
Cihat abi burada kasmıyorsun herhalde. Oyunda senin görüntüde kasma yok.
Şu an yayında kasma yok mu? Var.
Yok yok yayında var aynen. Yayında şu an var.
Yayında var abi. Oyun kasmıyor zaten. Yayın kasıyor.
Apo info. Helal ki.
Bomba düştü A'da.
Neresinde?
Arkadan dolanıyorum.
Yer söyle kanki.
A long kapı.
A kapı. Of.
Helal size be.
Helal be Apo.
Yan yanaydı ha.
Çok iyiydin.
Ah,
Bir şey isteyen var mı?
yok ya herkesin parası vardır herhalde. O maşallah.
Hadi be. Mid'deyim. Ya ilk defa deneyeyim dedim. Geç kaldım ama gene de bir bakayım dedim. O zaman ben bunları bütün gücümle oynamaya çalışacağım. Sinir oldum.
Apo short'a bakacağım.
Küfür mü ediyorlar Apo?
Oy öldürdü beni.
Küfür ediyorlar Halit abi de.
Küfür mü ediyorlar?
Lower'a gidiyor bir tanesi.
Ne oluyor lan?
Cihat abi sen şu an donuyorsun benim görüntüde.
Evet ben de donuyorum.
Long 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 long.
Long kapı girdi.
Pink girdi Cihat abi sana.
Halit abi, Cihat abi zıpla.
Farkındayım.
Pink girdi pink.
Farkındayım, farkındayım, farkındayım.
Orada.
Uf.
Abi yok be.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz bunları tokat manyağı yapacağız inşallah.
Kur kur.
Ya şu yayına bakmaktan oyuna konsantre olamadım ya.
Pingimiz var sen Cihat abi.
Ben bunlara erkeklik öğretip geliyorum. A'ya gideceğim Arif abi, beni dojlama.
Ben de abi.
Belli zaten ayrı gideceksin. Almışsın. Dark temiz ama.
Kanka ben şuraya bir bomba atayım. Şöyle arkandan geçeyim.
Orada mı? Helal.
Döndüm kanki oraya.
<laughs>
Helal ki.
Helal lan Apo.
Orada biri vardı kanki. Helal sana.
Helal Arif abi.
Short geçmedi değil mi kanki?
Görmedim ben.
Yok.
Yok yok, Arif'e dedim.
Helal be Arif abi.
Ya geçmedi herhalde. Tam göremedim de belki de geçmiştir.
Geçse de vur Cihat abi.
Short geliyor herhalde. Yanlış duymadıysam short'u duydum.
Yo, short'ta ben varım.
Cihat abi var.
Bomba atıp durma da yine.
O zaman bana yakın bir adam var.
Yok. Long'ta o long'ta. Arkadan girsene. Helal
Helal be.
Lan ben o kadar vurdum ona.
sana be.
Sen nasıl geldin de vurdun onu orada?
Belki.
Trik.
Çok sinir oldum bu adamlara ya.
Ah ben.
Konuşuyorlar mı hala?
Yok şu an sustular.
Çocuklar ya. Şey yapma.
Çok terbiyeli davrandım, sustular.
Siz şeyde misiniz?
Tamam abi o yüzden dedim ya sana Türk. Kapat.
Apo'daki yayına gelsinler Apo.
<laughs>
Oyun bitmeye yakın söyle ama şimdi gelip şey yapmasınlar, ghostlamasınlar.
Uy.
Helal kanki.
Evet. Long geldi.
Short'una zaman bakıyorum.
Short'a bakıyorsan ben long'a döndüm. Çukur mu?
Hayır.
Oy geldi. Helal sana be.
Kankim be, bırakır mıyım?
Şeyin arkasında kaldım, takılı kaldım ya.
Nerede abi? Biri gitti. Kaç kişi?
Son iki kişi, ikisi de orada mı?
Çok iyisin be.
Ah be!
Long giriyor abi.
30 canı var onun da.
Döndü.
Long
Long'a bizim adam
Aleykümselam Gadam, hoş geldin.
30 canı var.
bakıyor. Bizim adam bakıyor. Long'da arkalayabilirsiniz.
Aynen Arif abi oradan gelecek.
Double door'da mı çıktı mı double door'dan? Nerede?
Büyük ihtimalle buradan gelecek. Hacı öldürdü burayı ama. Ya burada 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 silah attı.
Nerede?
Ah be.
Arka, önüne çıkabilir Cihat abi. Cihat abi arabanın orada.
Lan ilerlesene.
Cihat abi araba araba. Adamsın be Arif abi.
Ya kankim var orada ya.
30 canı vardı ya.
Ve aleykümselam sevgili Fevzi ablacığım, hoş geldin.
Aile boyu yayın gençler.
Manyağı ki.
Oy oy. Darlandım da.
Evet abi, çocuğa şu an ahlak dersi verdim, namaza başlayacak.
De valla.
3 tane sniper.
Aha, gittim o zaman, gitti.
Bakalım hangisini vuracaklar.
Vallahi üçümüz de aynı yerden pik atıyoruz.
Yok kimse burada.
B tünel.
Sizi vuracak adam daha anasının karnından doğmadı.
B tünel gençler.
Mid'desin Arif abi.
Hepsi orada mı abi?
Abi B tünelden girecek birisi de.
Bir ses var, bizimkini de öldürdü ama.
AWP ile kaldım burada.
Yakıyorum senin kapını. Ah be.
Abi vermeyin şu AWP'yi bana ya.
Nerede? B mi? Cihat abi.
Evet be. Kötü oynadım.
Hepsi mi?
3 kişi var en az.
Hepsi oradadır kanki.
Lan tek mermide ikisini de aldım lan.
Helal be. Helal be Arif abi.
Ulan helal sana bir adam karbon attı.
Karbon. Dalapa ya sen de.
Ya Adem trollük yapıyorsun ha.
Beyler.
Evet.
Ben karbonun ne olduğunu şimdi anladım desem. <laughs>
Kanki yani biz de çok geç anladık bazı kavramları.
Sıkıntı yok ya.
Hiç sorun yok yani.
Yo, ben en baştan anlamıştım.
Karbonu demiyorum. Bazı kavramları dedim.
Solda Apo. Ha orada.
Arkam vardı ya.
Bazı kavramları dedim.
Evet, adamın adı Arkam zaten.
Arkanda varmış. Sıkıntı yok, 6-2 ya. Tokat manyağı.
Olu be, olu be.
Daha da AWP almam yeter. Aha son almış lan.
Mehmet kolla Meki'nin alakası yok ama yine de sen bilirsin.
B yapalım mı?
Nasıl alakası yok lan?
Bunu B de ölüyoruz ya.
B'ye yakınız. B yapalım. Çok yakınız ama abi ya.
E hadi gidelim.
Dibinde doğduk ya.
Abi B'ye zaten ölmeye giriyoruz Arif abi. <laughs> Kimse
<laughs> Lan bizi flashladım.
Sorun yok kanki, ben kör oldum.
Ben neredeyim ya?
Kapı geldi.
bombayı.
Bombayı kur.
Kapı sizde.
Kurdum ben kurdum.
Şey bende.
Tünele bakan arkadaşımız var mı?
Ben tünele bakmıyorum. Ben camdayım. Camdan adam sokmam.
Kanki kilimi çaldın ama.
Özür dilerim.
Ah estağfurullah. Patlayın ulan.
Ha? Of.
Adam be.
Kapı arkasında pusmuş.
Helal sana be.
Şu an beni çocuk şikayet ediyor.
Ademciğim yazdıklarına dikkat et bak. Yersin bana.
Evet bana da uyardı. Karın yazmış diye.
Aha.
Flash mı atacak var mı? Gireyim A'ya.
Dal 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 dal. Atıyorum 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 bas.
Abi 3B geçti ha. En az 3 gördüm.
Arif bir süre şey kullanmasam mı kanki flash?
Of körüm.
En az 3B.
Yok lan flash'ı biz attım.
Aa!
Rahat Arif abi.
Adamsın Arif abi be. Abi
Lan.
Geçtim gençler.
var ha, şey var. City var.
Side'a baktım. Side temiz abi.
City'ye bakıyorum.
City temiz lan.
Halit abi şeyde kal. Halit abi şeyde kal.
Al smoke içi sol sol. Lan.
Çukurda kal. Biliyorum çünkü CT'de var. Niye geldin ki AWP ile buraya?
Sen al diyordun.
AWP'si mi onun?
Evet gelin al. Bedava. AWP'yi al ya.
Helal be, çocuk orada takılıyor vallahi ekipte. Nerede kanki?
Aldı aldı aldı.
Ha, Apo hemen çökmüştür ona.
Benim param var oğlum. Ha pardon.
Al al.
Yok yok Arif abi şey yapmış. Al lan şu mide bak.
Yok ben AK oynayacağım AK.
Mide bak mide.
Mide bak, mide mide.
O olur işte.
Sonra veririm istiyorsan.
Alacağım alacağım.
Yakınsın oğlum. İndi bir tane.
Arif attım flash'ını kanki.
Adamı ayağından vurdum ya.
Oğlum benim için fark etmiyor. Bu istiyorsan al.
Oyna oyna.
Bırak kanki dalayım.
Çukura atladım abi.
Vallahi çocukları yayına davet ettim ha.
İyi yap. Site var ha ona göre.
Çocuk.
Ah be, araba var, araba araba.
Araba mı var?
Aynen.
Hatta aha, şey giriyor.
Göremiyorum arabayı.
Birazdan görürsün be.
Abi ya.
Donuyorum ben ya. Hiç vuramamışım. Çok donuyorum.
He, lan ağzına tüküreyim ya.
Mehmet'im be.
Ah be! Ulan 12 canım vardı var ya. İnanmıştım biliyor musun?
İnandın mı kanki?
İnanmıştım vallahi. Hepsini alacaktım.
Olsun be, sağlık olsun. Allah! Ulan helal sana be çocuk. Helal sana be.
İlk ikisini indirdik.
Ya Adem sen yayını trollemek için mi geldin? Ben anlamadım seni.
Ne alaka lan? Bir dakika benim hesaba para gelmiş. Hayırdır inşallah.
Normalde gitmen gerekmiyor, gitmesi gerekmiyor muydu? Yanlış mı attın?
Evet. Dur bir dakika şu an aşırı mutlu oldum ve çok şaşkınım.
Yanlış atmışsındır, o da iade etmiştir. Yeşil dal kanki.
Şey, sırtımda çantayla.
Yaktılar orayı. Abi ben şu arabayı bir yakam.
Yak yak.
Ha. O amca bir çıksın orada.
Arif abi helalim var ha.
Aç kusura bakma.
Yok estağfurullah iyi vurdun.
Aa, şey var lan. Yok iki tane var ha.
Site mı var?
İki tane
Hile açmış ya.
Ay sen.
site var.
Hayır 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 hayır, yok öyle bir şey.
Ulan be, ikisi yan yanaydı ya.
Abi Eko yapalım mı?
Tamam lan Adem. Yarın akşam haberleşelim. 300 tane mekik istiyorum senden. Eko eko.
Abi Eko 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 B. Eko B yapalım.
Aynen aynen.
Tamam.
Yoksa yenileceğiz.
Adem yarın 300 tane mekik istiyorum senden.
Yok yani. Ben saldım o yüzden. Para gelince heyecan yaptım.
Nereden gelmiş? İade mi gelmiş?
Yok ya, iade gelmemiş. Sağ olsun biri bağışlamış.
Oo. Bağış mı atmış?
Aynen.
<laughs>
Fakırak fakırak. <laughs>
Fakıra fakıra.
Aa,
Allah.
İçeride kaldı kanki.
gidemedik Arif abi.
İçeride kaldın kanki.
Bir tane A var, bir tane site var.
Apo da gitti.
Abi yemin ederim çok vurdum.
Ben de çok vurdum da ölmüyor işte.
Bomba da içeride kaldı ya.
Arif abi seni yalnız bırakmamak için şeyden aldı.
Adamsın lan. Cihat koştu gelemedi bak.
Kanki korkmak değil ya. Ateş çemberi ateş.
Oğlum siz madem B'ye gidiyorsunuz niye siz almıyorsunuz?
AWP parası kimsede yok değil mi?
Bir el daha Eko yapıp B'ye de alabiliriz.
O da olur. Hafif çekip dalalım mı?
Vallahi.
Hafif çek.
Çektim baba çektim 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 çektim.
Hafif çektim dalalım hadi.
Tamam çekmiş çekmiş çek. Çek çek.
Bence B tünelden mide dalalım abi.
Hadi abi dalalım.
Aynen öyle. Girdim bir de bu arada.
Hadi abi.
Pislik olsun.
AWP'leri var muhtemelen mid tutuyordur. Ben sizin için mid'e sis atıyorum.
İki kişi CT'ye baksın, iki kişi B'ye dönsün.
Ben sizin için kapıya sis attım.
Bu yeşil de bizi duydu herhalde.
Harbiden ha. Arkandayım Arif abi.
Oo 3 tane var orada, 3 tane var.
Hepsi burada lan. Şeyin kapısında.
Helal sana Apo.
Yardım edecek misiniz? Niye gelmediniz?
Yardım mı Apo orayı?
30 canı var.
Helal size lan.
30 canı vardı onun adamsın. Sağda pusuyor olabilir Apo sağda.
Kazandınız.
Aldım.
Burada Apo. Solda hemen long kapı şey mid kapıda.
Arka aynen.
Yaptın onu
Helal be.
Hadi lan.
Apo.
Yayla.
Oğlum çocuklar şimdi yayına mayına gelir öyle konuşma.